Hem de bu yağları yakmak olsun. Hem de bu yaz pek beğendiğim bir fizik olmadığı için ben bu fiziği beğenmiyorum. Siz beğeniyor olabilirsiniz. Ama daha güzelini inşa etmiştik, daha güzelini yapmıştık. O yüzden bu fizik bizi çok fazla tatmin eden bir şey değil. Bazen sorular alıyorum. Bu motivasyon nereden geliyor böyle bir fiziği yapmak için? Çünkü ne yarışmacısın, ne ilaç alıyorsun, neden böyle bir şey yapıyorsun? Kankalar, sporcu olan birisi bir disiplini inşa etti mi? Ben hayatım boyunca basketçiydim mesela. Yani artık hayatımın yarısı kadar diyeyim sizlere. Basketçi, hayatımın yarısından fazlası kadar basketçiydim. Her zaman basket oynuyorsunuz, basket idmanı yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz, kendi craftınıza çalışıyorsunuz, geliştirmeye çalışıyorsunuz. En azından gerilememeye çalışıyorsunuz. Aynı şekilde vücut geliştirmede de gerilememeye çalışmak. Yaptığın başarıyı gördüğün yeniden o başarıyı yakalamak. Ama o başarıyı eğer yakalayamazsan kendinizi yenilgi gibi görebiliyorsunuz. Çünkü her yaşınızda vücudunuz aynı kalmayacak. Bunun üstüne de çalışıyorum, olgunlaşmaya çalışıyorum. Her zaman olmayacağını kafama yazmaya çalışıyorum. 5 sene sonra, 10 sene sonra böyle olmayacağını kafama yazmaya çalışıyorum.